كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Onun haricinde bu e, dün mü ne Ankara'da bir tane e, bir tane şarkıcı mı sanatçı mı ne bir vatandaşı e, Onur Onur Şener diye bir vatandaşı öldürmüşler. Mevzu ne? Üç kişi, neyse onlara saydırmayayım, ağzımı bozmayayım şimdi onlar için. İstedikleri kadar rütbe sahibi olsunlar. Kimseden korkum yok. Bürokrat mıymış bilmem neymiş. Alayına gideriz, problem yok. Bu üç tane kendini çok bir şey zanneden şahsiyet yoksunu bara gidiyor. Bar mı işte her neyse kulübe gidiyorlar neyse gece mekanı adını siz koyun ben bilmiyorum öyle şeyleri. Orada istek parça için bu e, vatandaşa e, şey veriyorlar artık kağıda mı yazıyorlar nasıl yapıyorlar bilmiyorum ya da kulağına mı söylüyorlar. Demiş ki o arkadaş da kardeşim demiş ben bu şarkıyı bilmiyorum. He şimdi biz bunu niye konuşuyoruz? Çok mesaj geldi. Şimdi gündem olan meseleleri konuşmamız lazım. Bu konularda nasıl bir tavır alacağız onu bilmemiz lazım. Çünkü bizim millet ağzından çıkan kelimeyi bilmiyor. Evet. Bazı dengesizler, bazı akıl özürlüler diyorum ben onlara. Daha fazla hakaret etmek istemiyorum. O da bilmem ne şarkıcı olmasaymış. Konuşma lan. Ne demek şarkıcı olmasa? İyi o zaman her geleni öldürsünler. Böyle bir şey var mı? Ne olursa olsun. Neyse ne. Şarkı bilmiyor diye adamı çıkışta kardeşim boğazına cam bardakla mı vurmuşlar? Ne yapmışlar? Adam orada kan kaybından ölmüş. Adamın iki tane çocuğu var. İyi ki öldü bilmem ne şarkıcı bilmem ne diyenlere de Allah bunlara var ya ne diyeyim iman selameti versin be. Amin. Kardeşim kimse kimseyi öldüremez. Kimse kimseyi öldüremez. Adam orada ulu orta açık açık bilmem ne en büyük günah yapsa öldüremezsin. Senin buna hakkın yok. Şarkıcıymış, bilmem türkücüymüş, dansözmüş, öldüremezsin. Ne demek lan istek parçayı çalma diye adam öldürmek? Ne demek sen benim şarkımı çalma diye adam öldürmek? Ya İslam'da böyle bir şey var mı ya? Bak ben o şarkıcı vatandaşın yaptığını ben şarkı işi normal değil, böyle bir şey yok. Uygun değil, dinimize böyle bir şey yok, caiz değil. Şarkı türkü işi yasak. Ama adam şarkıcı diye, istek parçayı çalma diye kimse dokunamaz. Bak adamın iki tane küçük kızı ortada kaldı. Ne olacak şimdi? O iki tane bebeğin hakkını kim verecek? He? Bilmem nerede, bilmem bürokratmış. Bilmem biri nerede, neyse demokratmış. Bilmem bir yerlerde rütbeliymiş. İstediğin kadar rütbeli ol. Gözaltına almışlar. Rabbim onları hapisten çıkarmasın. Amin. Öldüremezsin kardeş. Kimse kimseye dokunamaz. İslam mahkemesi olsa şeriat hükmünü verir. Aynı şekilde kısasa kısas canını alır. E şimdi bizim memlekette ne var? Anca hapis at, hapiste adamlar yesin içsin. He? Maalesef. E bir daha söylüyorum. Adam istediği kadar kötü olsun.
İyi ki geberdi, iyi ki öldü diyemezsin. Adam Müslüman. Adam Müslüman kardeşim. Adam belki şarkıdan, türküden tövbe edecekti. Nereden biliyorsun? Adam belki beş vakit namaz kılıyor. Nereden biliyorsun? Rabbim onun günahını belki bir şekilde affeder. Sana ne? Sen mi karar vereceksin ona? Onun cennete ya da cehenneme gideceğine sen mi karar vereceksin? Açıkça itikadi sıkıntısı yoksa, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında ileri geri konuşmuyorsa, itikadi imanda problem yoksa kimseye cehennemde diyemezsin. Şarkıcı da olsa, dansöz de olsa. Ne dedik sohbetin başına? Allah Celle Celaluhu bir fahişeyi bir köpeğe su verdi, affetti, cennetine koydu. Teşekkür etti ya. Bir fahişeye teşekkür etti Allah Celle Celaluhu. Sen nereden biliyorsun? Öyle yok. Öldürmek, asmak, kesmek. Delikanlılık sökmez. Adamın aklını alırlar arkadaşlar. Bir daha söylüyorum ha. O iyi ki öldü bilmem ne. O da şarkı söyleseymiş, o da şarkı çalsaymış. Yok öyle bir şey. Dokunamazsın. Senin orada ne işin var? He? Müptezel. Senin orada ne işin var? Anca ye iç orada. Sarhoş ol. He? Hem sarhoşsun hem adam öldü. Oo. Ya bunlar var ya, bitti ya. Bunlar bitti bitti. Bunlar kaçarı yok yani. Ahiret olarak kaçarı yok. Bitti yani. Perde arkasında ne var? Perde arkasında hiçbir şey yok bu işin. Bu işin perde arkasında ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmayacak, merak etme. Kendini bilmezler, içiyor, kafası bilmem ne oluyor. İçmesini de bilmiyorlar. Neyse ne. Sonra el alemin masumunu mazlumunu öldür. He, bunun hesabı sorulur. Evet arkadaşlar. Bunu da söylememiz lazım. Bunu da aklınıza kazıyın. Adam günahkarmış, adam bozukmuş, seni alakadar etmez. iki yüz senelik abid Bersisa, iki yüz senelik abid cehenneme gitti. Bak nice örnekler var. Nice örnekler. Bak geçen çıktı bir tane adam L G B T'li. L G B T'li Müslüman olmuş. Hem de on numara Müslüman olmuş. He, aklına gelir miydi? O hale görsen ne yapardın? Vay bilmem ne şuna bak, bilmem Allah belanı versin dersin. Adam ertesi gün Müslüman oldu. O zaman Allah razı olsun. E dün de Allah hidayet versin deseydin keşke. Belki senin o Allah hidayet versin demen duasıyla belki Müslüman olmasına vesile olacaktın. He? Bilebilir misin? Bilemezsin. Böyle adamları görürsen Allah hidayet versin de, Allah kurtarsın de. Allah dostlarından biri müritleriyle beraber dediler şöyle sahil kenarına sessiz bir yere gidelim. Zikrimizi, ibadetimizi yapalım. Tamam. Baklar açıkta bir tekne var. Saz, caz, kadın erkek karışık oynuyorlar. Dediler ki efendim şunlara beddua edin. Bunların teknesi alabora olsun. Bu ne ya dediler. Biz zikir yapmaya geldik. Allah dostu elini açtı. Onlar da elini açtı. Dedi ki ya Rabbi bu kulları dünyada nasıl eğlenip gülüyorlarsa onları aynı şekilde cennette de güldür eğlendir.
Bunlar da mecbur amin dedi. Yani böyle dua mı olurdu kardeşim, biz beddua bekliyorduk dediler. İşte müridin işi bu. Mürşidin işi ayrı. Yani işte. O anda amin dediler. Tak, müzik kesildi. Tekne sahile yanaştı. Kadınlar ayrıldı. Erkekler geldi. Tövbe etti. Halkaya geldi. Tövbe ettiler. Oldu mu? Bak o dua işte. Bin defa anlattık da kimsenin kafasında kalmıyor ki. Unutmayın arkadaşlar. Kimseye bu konularda beddua etmeyeceksiniz. Günahkara beddua etmeyin. Dua edin. Evet, günah olabilir. Ya Rabbi affeyle de. Tamam inşallah. İnşallah. Rabbim Celle Celaluhu o Onur kardeşimize de o iki evladının hatırına onu bağışlasın. Amin. Rabbim Celle Celaluhu o iki kızını kendi rahmetiyle muhafaza altına alsın. Amin. Onları, o iki kızımızı hafız eylesin. Amin. Saliha eylesin. Amin. Türkiye'nin en büyük iki tane kadın hocası yapsın. Amin. Daha ne dua edeyim mübarekler. Evet. Bunları da unutmayın. Kafanıza yazın. Evet arkadaşlar, ayeti okuyoruz. Sohbeti bitiriyoruz. Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayru ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar ve tu'minûne billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyi bize zimmetledi.